Evet, oyuncularımıza bir cesaret alkışı.
Kalabalık birer ikişer evlerinin yolunu tutar, kahvenin oda bölümü aydınlanmıştır.
Ve Keşanlı Ali ile Zilha baş başa kalırlar.
İşte biz bize kaldık.
Kaldık ya.
Zilha kırıtır.
Kaldık işte.
Dur, kırıtır. Hani nerede kırıtma?
Yani anlamadım, cilve gibi bir şey mi?
<laughs> Annesi söylesin, kırıtmak cilve mi?
Evet, cilveli ama abartma.
Tamam.
Sen şımarıkça dene bakayım.
Tamam. He, kaldık işte.
Az çektirmedin ba.
Burnunu çeker.
Sen değil Zilha burnunu çeker şapşal.
Sensin şapşal.
Tamam, bozmayın ya çocuğu.
Ya bir kabadayı görelim. Keşanlı Ali destanı bu ya. Şöyle bir şey yap. Geldim oraya da bir şey de.
Az çektirmedin ba.
Sen de bu. Sahi benim için çok ağladın mı mapusta?
Ali'nin başıyla evet işareti üzerine.
Ne demişler? Debba sevdiği deriyi yerden yere çalarmış.